Allah'ımıza şükürler olsun. İkinci yarının ilk karşılaşmasını hem de şampiyonluktaki önemli rakiplerimden bir tanesi olan Altay'a karşı bence tabii daha iyi oynayacağız inşallah ama iyi mücadeleyle, iyi bir oyunla ve pozisyon üreterek iki tane de penaltımızın es geçilmesini de düşündüğümüz zaman aslında iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Tabii bu gibi karşılaşmalar sonrası için çok önemli değerler üretir. Biz de bunu oluşturmaya çalıştık. Kazanmamız gereken bir karşılaşmayı, yeni transferlerimizin tabii aramıza katılmasından sonra çok fazla bizle beraber olamamasının dezavantajını da aslında çok fazla hissetmeden güzel bir şekilde geçtik. İyi başlamak önemliydi ama iyi başlamak kadar önemli olan bir şey var ki o da iyi devam ettirmek. O yüzden bizim artık bundan sonraki amacımız Ümraniyespor maçını çok iyi değerlendirip kalan birkaç günde de o maça çok iyi hazırlanarak deplasmanda oynayacağımız Ümraniyespor karşılaşmasını da 3 puanla kapatmak. Sonrasında da artık kazanmayı alışkanlık haline getirmiş bir takım olarak bu özelliğimizi devam ettirmek ve artık şampiyonluk yarışındaki mücadelemizde diğer rakiplerimizden yavaş yavaş öne çıkabilmek ve hem ortaya koyduğumuz mücadeleyle hem oynadığımız futbolla hem de aldığımız sonuçlarla tüm futbol kamuoyunun, tüm Samsunsporlu taraftarların beklentisine bir şekilde cevap verebilmek olacaktır. Bu yüzden hazırlıklarımız güzel bir şekilde devam ediyor. Allah'a şükürler olsun. Şu anda tabii Tomane sadece içeride sağlık odasında. Onun dışında herhangi bir sakatımızın olmaması, herhangi bir eksiğimizin olmaması bizim adımıza çok olumlu bir durum. Tabii bu durum benim için farklı güzel sıkıntılar da ortaya çıkarıyor. İşte biraz sonra oyun oynayacağız. 20 tane oyuncunun dışında kalanlar oluyor. İstanbul'a giderken bir kadro yapacağız. İşte orada dışarıda kalanlar olacak. 11'i yapmamız gerekiyor. Aslında 11'de oynamayı hak eden birçok oyuncumuz var. Onlar dışarıda kalıyor. Ama sonuçta iyi takım böyle olunuyor. Herhangi bir oyuncumuzun eksikliğinde arkada onun yerini doldurabilecek en az onun kadar değerli ve yetenekli, kaliteli oyuncumuzun olması. İçeride oynayanların dışarıda, arkada bekleyenlerin onlar için çok önemli birer tehdit oluşturması takım performansı açısından, oyuncu performansı açısından olumlu bir durum.
O yüzden bunu tabii biz olumlu bir şekilde yönetmek zorundayız ve değerlendirmek zorundayız. İnşallah ben bu haftada oyuncularımız çıkacaklar, sorumluluk alacaklar. Şampiyon bir takımın şampiyon futbolcusu gibi mücadele verecekler ve bizim için çok önemli olan bu karşılaşmadan da 3 puanla ayrılıp artık geleceğe biraz daha umutla bakacağız inşallah. Valla bizim yani Tomane ile alakalı artık hani şu maça yetişir diye bir kesin bir tarih vermemiz çok doğru değil. Ama inşallah o da çok istiyor. Biz de çok istiyoruz. Bizim için de çok önemli. Tedavisi devam ediyor. Biraz çok işte bir futbolcunun başına gelebilecek çok talihsizlikler yaşadı. Bizi üzen bir durum bu ama hayatın içinde, futbolun içinde olan şeyler, yani bunu bu şekilde kabul edip bir an evvel aramıza dönmesini sağlamaya çalışıyoruz. Ama şu gün döner diye bir tarih veremiyoruz açıkçası. İnşallah yani 3-4 haftalık bir sürecin sonunda daha net konuşacağız. Yani 3-4 hafta daha bizde olmayacak. Caner'in sakatlığı da şu anda iyi durumda. Tabii antrenman eksiği var. Onu tamamlamaya çalışıyoruz. İşte dünden itibaren kontrollü bir şekilde takım antrenmanlarına da alıyoruz. Bugün durumunu biraz daha net bir şekilde görüp sonrasıyla alakalı bir karar vereceğiz inşallah. Başka gitmesini istediğimiz oyuncularımız var. Onlarla alakalı çalışmalarımız da devam ediyor. Bir iki gün içerisinde takımdan ayrılacak oyuncularımız da olacak. Yani biz şu andaki transfer planlamamız gereği almak istediğimiz oyuncuları aldık. Şu anda biz transferi bitirdik. Bundan sonrasında böyle çok dediğiniz gibi yani çok acayip bir şey fırsat önümüze gelirse Samsunspor'un geleceği açısından değerlendirebilir ama biz şu andaki ihtiyaçlarımızı giderecek transferlerimizi yaptık ve transferi kapattık.